Arkadaşlar, bugün sizinle Hungry Dragon oynuyoruz. Hungry Dragon'da bugün ne yapacağız, ne edeceğiz, ne yaşayacağız, onları size 2 saniyede açıklayacağız. Kanala abone olmayı ve like atmayı, yorumda atın da arkanıza yaslanın, hiç atlamadan zıplamadan bu videonun keyfini çıkartın arkadaşlar. Başladık. Helion'la oynamayacağım. Yarın oluyormuş. Uçan tekme. Şimdi arkadaşlar, tüm nasıl oynadım bunu? Ahtapotla yok, Ahtapotla oynamayacağım. Mecha Milan'la oynayacağız, evet. Aa, Ömer.
Ben daha sonra video çekeceğim.
Arkadaşlar, bu arada yanımda Ömer var. Merhaba de Ömer.
Merhaba.
Evet, neyse.
Senin yüzünden
Arkadaşlar, suyum da masamda.
Ne yapayım?
Evet. Tara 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 o tara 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 tırra tırra tırr. Neyse. Ya tarayınca da öyle yaptım. Tırra tırr. <laughs> Tarıyor valla, dır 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 diyor. Tamam tamam. Nam nam. Tırra tırr tırr tırr. Kütür kütür yiyoruz böyle. Kütür kütür. Kütür kütür yiyoruz valla. Pro gamer, gamer, stealing and fresh, fresh, fresh and fresh and Dırra, dırra. Allah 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 demiş genç Osman.
Kafayı yediysen
Kapı orada. <laughs> Lan kafamdan ısırmaya çalışıyor bir de. Şuraya gidelim. Goblin tüneline de geldi gel. Lan burası boşmuş, neyse. Hadi.
Yapacağım. Ama oyun bana girdi. Goblin tünellerinde alalım. Goblin tünellerinde olduğumuzun farkında mıyım? Ben Goblin madenlerinde olduğumuzu düşünüyorum. Evet, sanırım Goblin madenlerinde oluyoruz. Bulunuyoruz şu an. Neyse. Araştırmayacağım, soruşturmayacağım. Sincabı hiçbir yerde bulunamaz. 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 Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ay. Tok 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 tok. Karnım tok baba. Hacı amca. Arkadaşlar. Size bir şey diyeceğim. Birazdan ben videoyu bitireceğim ama size bir şey söyleyeceğim. Bu videoyu beğenip like atan arkadaşlarımızı şu anda videoyu yeni kanal açtık ama sonsuz kalp diyorum. Vallahi onlar da en iyi arkadaşım olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ölürsem arkadaşlar vallahi kayıt bitti. Kayıt bitti. Ay, lan. Çıktım ya. Ay, onları yemeyeceğim. Gel buraya. Oy. Gel buraya. Gitme ya. Oy. Ay. Ya kontrol etmesi. Heh. Allah, yanlışlıkla biber yedim burada. Aa, uçuyorum. Uçuyorum. Uçuyorum gündüz gece. Ne oldu? Ne oldu? Neyse. Şöyle gidiyorum. Ay. Şuradan geçmek istiyorum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da görüşmek üzere. Balçık biriktiriyor. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.